Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars Türkçe kanalına hoş geldiniz. Ben Erman.
Ben Aliye.
Bugün sizlerle beraber HEIST etkinliğinde oynayacağız. Kaboom Canyon isimli haritada HEIST etkinliğini oynayacağız. Oldukça sıkıntılı bir harita. Genelde savunanın kazandığı bir harita. Yanımızda da Dark Lord var. Berkay bizimle beraber olacak. Karşılaşmaları hemen geçeceğiz ama çok kısa birkaç şey söylemek istiyorum. Gene yorumlardan topladığım şeyleri belirtmek istiyorum. Mert Alver isimli arkadaşımız abi ismimi söyler misin demiş. Buradan Mert'e sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı yolluyoruz. İnşallah doğru okuyorumdur. Mireli Rehimov isimli arkadaşımız da selam söylememizi istemiş. Buradan da kendisine Ali ile beraber selamlarımızı yolluyoruz. Binici Pro nickli arkadaşımız Ahmet Çolak. Ona da buradan selamlarımızı yolluyoruz, sevgilerimizi yolluyoruz ve son olarak da Mert Karakurt isimli arkadaşımıza selamlarımızı ve sevgilerimizi yolluyoruz.
Benden de herkese sevgiler ve selamlar.
Aynı zamanda da Kro oyuncu nickli arkadaşımız abi Bull oynar mısın demiş. Bir de oyun adı değişik isimli arkadaşımız da Ricochet oynar mısın abi demiş. İkisini de isteğini gerçekleştireceğim. İlk başta Ricochet oynayacağım. Ondan sonra da Bull karakteriyle oynayacağım ve isteklerini yerine getirmiş olacağız. Hazır diyorum. Diğer arkadaşlar da hazır olduktan sonra karşılaşmaya geçeceğiz. Ve karşılaşma başlıyor arkadaşlar. Oyun adı değişik abonemiz için Ricochet oynuyorum. Ondan sonra Bull karakterini oynayacağım. Şimdi savunma oldu, güzel oldu. Yoksa ben Ricochet'le fazla iş yapamayacaktım. Ali'ye Barley'i aldı. Berkay da Bull karakterini aldı. Gördüğünüz gibi Ricochet savunmada oldukça etkili oluyor. Yanına yaklaştırmadan çok rahat bir şekilde indirebiliyor. Tabii tutturmak gerekiyor. Shelly şu an dibime girdi. Shelly'yi arkada sarkıttık. Shelly'yi öldürmemiz gerekiyor. Yoksa yüksek hasar çıkartabilir oradan. 104 canı kaldı. Bir türlü şarjörüm dolmadı. Shelly de sabit duruyor. Tam ateş edeceğim. Hareket ediyor. Bilerek mi yapıyor bilmiyorum ama bayağı iyi bir şekilde dodge'ladı atışlarımı. Ben çok kötü bir ulti atarak orada Piper'a hasar veremedim. %70'e %69'a kadar da canını düşürdük. Şimdi ısınmamız lazım birazcık. Ricochet'le hedefi tutturmak zor olabiliyor. Isındıktan sonra inşallah daha başarılı bir şekilde tutturacağım. Bu arada Barley'in ultisi var. Barley ultisini atarsa çok kötü hasar verecek oraya derken hasarını da verdi. %50'nin altına, hatta %40'lara kadar canını düşürmeyi başardı. Bu arada Shelly içeriye girdi. Bayağı kötü durumdayız. %32 canı kaldı şu an sandığın.
Biraz önde mi savunma yapsak?
Evet, önde savunma yapacağız fakat bir türlü öne geçme fırsatımız olmadığından dolayı savunma yapmayı da başaramadık. Barley'in süperi var. Barley süperini bizden birine atmalı. Atarsa güzel olur. Piper uzaktan bayağı bir dürtüyor. Shelly de şu an savunmamızın içine doğru giriyor. Shelly'yi orada süperimi bırakıp Shelly'den skor almayı başardım. 1 dakika 15 saniye kaldı. %32 canda şu an sandığımız. Piper maalesef içeriye doğru girdi. Onun düz vuruşları çok tehlikeli. Bayağı da bir hasar verdi orada. Onu indirmemiz gerekiyor. 206 canı var ve orada Berkay skor aldı. Son 1 dakika 2 saniye artık. Sol taraftan Shelly geliyordu. Onu da indirmeyi başardık. İyi bir savunma yapmamız gerekiyor. Oldukça kötü durumdayız. En başta Shelly'yi oraya soktuk. Pek de tutturamadım ben düz vuruşlarımı. O yüzden onu öldürmeyi başaramadım zamanında.
Şimdi Piper, Barley, Barley'in süperi var. Piper zaten her vuruşu süper gibi maşallah 400-400 vuruyor. Seviye yükseltmeseniz bile 460 vuruyor hatta. O yüzden işimiz bayağı zor. Barley süperini bırakırsa maçı kazanabilirler. Barley'i öldürmemiz gerekiyor. Bir türlü şarjörüm dolmadı. 40 canı kaldı Barley'in. %5 kaldı sanırım. Maçı kaybettik ve 30 saniye kala karşılaşmayı maalesef kaybettik. En başta kötü savunduk. Bir anda düşürmeyi başardılar orada Shelly ile ikisi. O yüzden de toparlayamadık. Şimdi Bull karakterini oynuyorum. Kro Oyuncu isimli arkadaşımız için. Ondan sonra da normal kafama göre artık karakterler seçip oynamaya başlayacağım. Bull karakterini aldım. Berkay ve Aliye'nin de seçmesini bekliyoruz. Onlar da seçimini yaptılar. Ben de I am ready diyerekten karşılaşmaya geçiyoruz. Saldıran taraftaysak bayağı bir dezavantajlı oluyoruz. Savunmadaki avantajımızı kullanamadık ama saldıran taraftaysak da bir şeyler yaparız diyecektim ki savunan taraftaymışız. Ben önde tank olarak baskı yapacağım. Hatta direkt orta sahaya geçip ileride baskı yapacağım. Benimle uğraşırlarken bayağı bir vakit kaybetmelerini istiyorum. Bu arada Shelly'e müthiş bir hasar verdik orada Ali ile beraber. Güzel de oldu. Shelly geri dönmek zorunda kaldı. Bayağı bir vakit kaybetti. Barley'nin süperi haricinde Barley çok etkili olamayacak ama Shelly her türlü etkili olmayı başarabilir. Ben bu arada yani ölmeyi göze alarak üzerine gidiyorum. Yeter ki vakit kaybetsinler, yaklaşamasınlar. Burada ölmek önemli değil. Önemli olan savunmak. Orada Berkay çok güzel bir skor aldı. Şu an Shelly ile Barley geride. Ali'ye zaten uzaktan dürttüğü için öyle kolay kolay gelemiyorlar yanımıza. Gördüğünüz gibi orada Berkay çok güzel bir ulti attı ve orada skoru da almayı başardı. Ben Shelly'nin üzerine direkt gidiyorum. Öldürürse öldürsün. Şu an inanılmaz vakit kaybediyorlar. Bu vakitleri çok arayacaklar. Ben süperimi açmaya çok yakınım. Açarsam zaten ileriye atlayıp orada bir skor alabilirim. Ben şu an sıkıştım orada. Muhtemelen öleceğim. En azından şöyle birazcık hasar vereyim. Orada Shelly'e bayağı bir hasar verdim sol tarafta. Gelirse zaten Berkay onu öldürecektir. Ulti attı değil mi sanırım Barley orada?
Evet.
Ekranın kenarından görebildim. Ultisinin harcaması harika oldu. Bu arada canı da çok az. Ben şöyle ultimi gönderiyorum. Üzerine doğru gittim ve tam isabet.
<laughs> Süper.
Kafadan vurdum. Headshot oldu birazcık. Ve orada skor almayı başardım. Takıldım. Neyse ki joystick'i toparlamayı başardım. 1 dakika 10 saniye yanımıza bile gelemediler. Bu sefer iyi savunma yapıyoruz. Ali'ye de sanırım takıldı orada. 48 canı var. Keşke süperim olsaydı. Şu an dibine doğru giriyorum. Oradan skoru alacağım artık. Diğerini bıraktım. Bu arada süperim geldi. Şu şekilde skor almayı başardım. O ölmedi mi acaba orada? Evet, gerçekten ölmemiş. Ben onu alırsınız diye bırakmıştım ama sanırım ölmedi. Yani sanırım değil, ölmedi gerçekten. Sanırım almayı başaramadınız diyecektim. Shelly 540 canı var. Onu öldürebilirim fakat süperi gelmek üzere. Bir düz vuruş daha yaparsa bana muhtemelen süperi gelecektir. Şu şekilde süperimi yolladım Shelly'nin üzerine doğru ve yine tam isabet.
Bayağı bir hasar verdiler. Barley gerçekten çok sağlam hasar veriyor süperiyle beraber. Şu an Barley düz vuruşlarını boşa harcadı. Şarjör de bitti. Gördüğünüz gibi bir şey yapamıyor ve geri çekiliyor. İçinizden sayın arkadaşlar. Olur da üst üste 3 kere atıyorsa bilin ki zaten bütün şarjör bitmiştir. Bu arada Barley'i yaklaştırmam çünkü benim dipten vuruşlarım 500 gibi çok yüksek bir hasar veriyor. Bu arada sol taraftakini öldürmeyi başardık mı?
Öldürdüm. Ben öldürdüm.
Başarmışız.
Hı hı.
Ben ona çok dikkat edememiştim. 6 saniye kaldı, 5 saniye kaldı.
Diğeri yok mu? Üçüncü kişi?
Var aslında, o da oynuyor. Şöyle süperimi bırakıyorum ki birazcık artistik bitsin derken kamera buraya döndüğü için beni göremediler. Karşılaşmayı kazandık. Star oyuncu da ben oldum. Güzel savunduk. İlk maçtaki hata yapmadık. Bir de maça da birazcık ısındık zaten. Bir yenilgi bir galibiyetle devam ediyoruz. Şimdi gelelim farklı karakterler almaya. Genelde videolarda hep mağlubiyetle tamamlıyoruz. Bunun işte en büyük sebeplerinden bir tanesi, yorumlarda da yazmışım. İstekleri çok oynadığımız için genelde uymayan isteklerde yenilebiliyoruz. Bu yüzden birazcık buranın karakterini almak istiyorum. Barley'i alacağım. Umarım sen Poco alıyorum demezsin.
Hayır, Colt alıyorum.
Colt alıyorsun, gayet güzel. Sanırım Berkay düştü. Eğer Berkay düştüyse Berkay'ı çıkartmak durumunda kalacağız ki video uzamasın diye. Şöyle bakalım. Berkay sanırım geldi.
Geldi. Hı hı.
Bu arada Halil İbrahim'e, Mantar Kafa'da Halil İbrahim'miş. Kendisine de buradan sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. Halil İbrahim'e. Onunla da bundan sonraki videoda zaten beraber oynayacağız. Daha önce de iki kez oynamıştık. Dünkü videoda da oynamıştık. Bugün de kendisiyle Bounty etkinliğinde oynayacağız.
Hadi bakalım, bu kez de saldırıyoruz.
Evet, bu kez saldırıyoruz. Birazcık işimiz zor. Şimdi orada bir Bo var. Çalıları mayınlayacak. O çok bariz belli artık. Bo oyuncularının klasik şeyi. Yani mantıklı olan da o zaten. Bir adet Colt var. Çalıda durup hasar verecek. El Primo var. Şimdi El Primo'yu aradan çıkarmamız kolay olur. Colt'u da duvarların arkasına saklanırsak bence doşlama şansımız olur ama Bo ayak hızı çok fazla olduğu için bir anda duvar arkasına geçip vurup kaçabilir. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi süperim dolduğu için ben şu an süperimi atabilirim köşelerden. Normal menzilimin yetmediği yerden atmayı başarabilirim. El Primo'yu indirdiğimiz güzel oldu. Colt ne tarafta? Colt muhtemelen şurada saklanıyor. Aynen öyle. Dediğim gibi saklanıyormuş. Beni bir bıraksa içeri gireceğim ama maalesef bırakmadı. Canı çok az kaldı Colt'un. Orada öldürmeyi başaramadım. El Primo benim ölmediğimi sandı herhalde. Ben öldükten sonra çalıları bir an yumruklamaya başladı. El Primo birazcık paldır küldür geliyor üzerimize. El Primo'dan pek korkmamıza gerek yok gibi. Colt bu arada süperini açtı. Süperini açtı. Bo'dan mı kaçayım, Colt'tan mı kaçayım bilemedim. Ben şu şekilde ultimi bıraktım ama maalesef ultim elimden çıkmadı. Şimdi bayağı iyi savunuyorlar. Bo'la Colt ikisi oldukça sıkıntılı karakterler. İyi de savunuyorlar. Orada hiç El Primo ile uğraşmayacağım. O canını doldurmaya çalışsın. Gördüğünüz gibi Bo bayağı bir şu an bizi dürtüyor. Ben şu şekilde ultimi gene atamadım çünkü mayınlamış her yeri.
Korktuğumuz başımıza geldi. Bo gördüğünüz gibi şu an sağ tarafı da mayınladı. Sağ taraftan gitmeyin kesinlikle. Tabii bunu Berkay'a nasıl söyleyeceğiz? Söyleyemeyeceğiz. Sohbet geldiğinde artık bunları inşallah halledeceğiz. Şu şekilde ben Bo'yu artık süperimi bırakıyorum. Çok fazla can sıkmaya başladı. Orada birazcık hasar vermeyi başardım ama işte Colt, klasik Colt oyuncusu. Geride saklanır. Açık bulduğunda vurur, kaçar.
Yani olması gereken oluyor tabii şu anda ama bizim biraz şanssızlığımız oluyor tabii ki.
Olsun, biz de savunma oynadığımızda yani gidip Allah Allah diye saldırıyoruz yani.
Tabii ki.
Onlar da biraz saldırabilir ama çok saklanarak oynuyor Colt. O yüzden orayı geçmemiz zor olacak.
Sağ taraf yine mayınlı sanırım.
Şarjörüm dolmadığı için şu an bir şey yapamıyorum. 20 saniye kaldı karşılaşmanın bitmesine, maalesef ileri doğru gidemiyoruz. Dediğim gibi burada saldıran taraf oldukça sıkıntılı, yani saldıramıyor. Şuralar mayınlı herhalde hep. Aynen öyle. Hiç durmadan yürüyorum ama gene de yakalamayı başardı. Şu karakterler çıkmıyor bize ya. Gerçekten böyle karşıma geldiği zaman artık üzülüyorum yani.
Ben bundan sonraki sandıklarda umutluyum. İnşallah çıkacak.
Ben umutlu değilim. Yabancı YouTuber olursak, Supercell'in adamı olursak çıkıyor. Bu sandık açılımında hile olduğunu artık %100 eminim. Bugün gene izledim birkaç tane yabancı YouTuber. 3 tane sandık açıyor. Bo'la Piper buluyor. Diğerinden de 5 iksir buluyor.
Evet, yani bu kadar tesadüf olamaz.
Yani bunlar tesadüf değil. Supercell reklamını yapmak için o insanlara bilerek onları çıkarttırıyor ki izleyen insanlar bak ne kadar kolay çıkıyor, biz de alalım parayla diye demeleri için. Yani kesinlikle bu işlerde bir hile dönüyor. Clash Royale'de zaten birçok hile döndüğünü zaten herkes biliyor. Bunda da muhtemelen dönüyor. Çünkü 1 milyon aboneli YouTuber'lara çıkarken ben 96 sandık açtım. Hiçbir şey çıkmadı.
Doğru.
Hazır diyorum. Karşılaşmaya geçelim. Son bir maç daha yapalım. 2 yenilgi bir galibiyet. Eğer bu maçı kazanırsak 5. maça sarkar. Kazanamazsak da artık sağlık olsun der. Bir sonraki etkinliğimize, videomuza geçeriz. Ben Dynamike aldım. Aliye Barley, Berkay da Shelly karakterini aldı. Şimdi karşımızda kimler var? Tabii ki çalıdalar. Göremiyoruz. Bir adet Colt görüyorum. Bir adet Barley görüyorum. Klasikleşen karakterler artık. Colt üzerime doğru geliyor. Saklanmayan bir Colt oyuncusudur inşallah. Güzel olur. Öne açılırsa arkadan fırsattan istifade gidip orada hasar verebiliriz. Dynamike var. İki tane Dynamike kapışacağız şimdi. O Dynamike tabii ki daha avantajlı. Çalıda olmanın verdiği avantajı kullanacak. Oraya girmemiz lazım bir şekilde. Fakat şu an oraya girmek için gerekli şartları sağlayamıyoruz. Bir tane aslında tutturursam çok güzel olacak. Şu şekilde süperimi atabilirim ama bir türlü tutturmayı başaramadım. Yine tutmadı ama en azından şöyle birazcık hasar vereyim. Colt arkamdan gelirse Colt'a şöyle bir düz vuruş bıraktım ama maalesef değmediği için süperimi doldurmayı başaramadım. %85 can var. Ali'ye şu an orayı ultiliyor arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Ultiledi. Zaten sol üstten de sandığın canını görüyorsunuz. O Dynamike'ın ultisi var. Bırakacak derken bıraktı. Çok güzel bir şekilde de ikimiz birden doşladık. Bir tane tutturayım lütfen. Tutturdum ve çok güzel oldu. Dynamike'ı da öldürsek burada harika olacak. Ben ultimi bıraktım. Şu an tam fırsatı hasar vermek için 120 canım var. Orada bir şeyler yapmalıyım. Colt geliyor sol taraftan. Vurabildiğim kadar vurdum.
Ve %43'e kadar canını düşürmeyi başardık. Ali'ye de orada çok güzel hasar verdi. %34'e kadar canını düşürdük. Şu an çok güzel combo yaptık üçümüz birden.
Bir kez daha böyle bir hamle yaparsak.
Evet, bir kez daha yaparsak karşılaşmayı kazanacağız. Colt'un bu arada önde durmasının ne kadar dezavantajlı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Colt oynuyorsanız saklanacaksınız. Ben saklanan oyuncuları çok sevmiyorum. Yani sinir oluyorum daha doğrusu öldürdükleri için beni ama doğru olan da saklanmak. Saklanırsanız çok rahat bir şekilde savunabiliyorsunuz. Sırf ultimi getirebilmek için orada aralarına girdim. Orada Berkay Colt'tan skoru alacak muhtemelen. Skoru almayı başardı. Ali'ye orada öldü. Boşa harcanan bir ulti. 7 canı var. 7 canı var ama yangından dolayı içeriye giremiyorum. Dynamike üstüme doğru geliyor. Ben Dynamike'a çok güzel bir hasar verdim. Artık 30 saniye var, saldırmamız gerekiyor. Fakat çok kötü attı. Bir anda attı, hiç beklemiyordum.
Barley'in de ultisi var ve evet üzerime doğru attı ama kaçabildim oradan.
18 saniye kaldı. İşler bayağı bir sıkıntıya girdi. Çünkü Colt falan şu an bayağı bir hasar veriyorlar. Colt'u orada öldürmeyi başardım. 11 saniye var. Ali'ye içeri girdi. Ben de içeri girebilirsem çok güzel olacak. Ultimi de bıraktım oraya. Artık almalıyız bu maçı. 18, %10 canı kaldı. %6 canı kaldı. Bir bomba da attım. %3 canı kaldı.
Hadi.
Ölmedi. Patlamadı maalesef.
Bu kadar talihsizlik olmaz ama.
Maalesef. Maalesef olmadı. Çok yavaş şarjör dolduruyor Dynamike. O yüzden bir vuruş daha yapabilseydim karşılaşmayı kazanacaktık.
Ben öldüğüm anda ultim geldi. Hani o da çok kötü oldu. Bir önce gelseydi belki ultiyle kazanmıştık. Kısmet.
Son maç yazmadık biz aslında. O yüzden bir tane daha maç yapabiliriz.
Tamam.
Berkay da şimdi maça hazırlanıyor.
Tabii.
Ben Colt'u alıyorum.
Devam ediyorum ben Barley ile.
Berkay da Bull'u aldı. Son maçımıza geçelim. Bunda da yazmadık gerçi son maç diye ama neyse, sıkıntı değil. Saldıran tarafta kazanmak zor. Az önce çok yaklaşmıştık. Belki Dynamike yerine Barley olsaydım orada karşılaşmayı kazanabilirdik. Çünkü şarjörüm gerçekten çok yavaş doluyor. 2 Barley, 1 El Primo var. El Primo süperi gelmedikçe bize çok sıkıntı çıkarmayacaktır ama Barley'ler süperi geldikleri zaman bizi dağıtacaklardır. O yüzden onları içeriye sokmamamız gerekiyor. Bir Barley'den skor aldık. Sağ taraftan diğer Barley geliyor. Diğer Barley'e şöyle tutturmaya çalışıyorum ama duvarın arkasına karşı için tutturamadım. Düz vuruşlarımla onu öldürebilirim. 33 canı var. Orada vuramadım. Son bir vuruş daha yaptım. 78 canım kala onu almayı başardım. Bu arada beni tutturamadı. Süperimi bıraktım şarjörüm olmadığından dolayı. Çünkü süperler şarjör gerekmeden atılabiliyor arkadaşlar. O yüzden süperimi bıraktım. Orada da skor almayı başardım. Şu Barley'in canı çok az. Barley'i indirebilecek miyiz? 262 canı var. Hepsi tutarsa ve tuttu. Onu indirmeyi başardık. El Primo çok acemice üstümüze geliyor. El Primo'dan orada skor almayı başarabiliriz. Ben şöyle süperimi bıraktım. Bir anda yön değiştirdi. İnanılmaz. Ben Bull'dan kaçıp sola doğru devam eder dedim. Bull'un üzerine gitti korkusuzca. Neyse ki buradan skor almayı başardım. Colt müthiş bir karakter. Zaten bir önceki videoda da bahsetmiştik. Oyun yapımcılarının en sevdiği karakter. Hikayede en uygun karaktermiş kendisi.
Şu an kötü girdiler içeriye. Onu bir an önce indirmemiz gerekiyor. Benim canım çok az. Şuradan ben kaçmasın diye engelliyorum. Bull süperini kullanıp geldi. Bull'u orada öldürmeliyiz. El Primo'yu orada öldürmeliyiz. Yoksa başımıza bela olabilir. Arkadan da Barley'e de orada hasar verdik. Ben öleceğim. Öleceğim çünkü içerisinde kaldım yangın yerinin. Ama sıkıntı değil. Onlar da öldü. 53 saniye kala %55 canlı oldukça avantajlı bir durumdayız.
Biraz daha öne mi gidelim yine?
Birazcık daha önde baskı yapabiliriz. Önde savunma her zaman iyidir. Futbolda da öyledir. Önde savunma yapan takımlar genelde daha başarılı oluyorlar. Şu anda El Primo orada hareket etmiyordu. Ben ultimi gönderdim ama hareket etmeye başladı. 33 saniye var. Bir mucize olmadığı sürece karşılaşmayı kazanamazlar. Yani aynı anda hepimizi öldürüp içeriye girmeleri lazım ki ultilerini de boşa harcadılar. Hiçbir umutları kalmadı şu anda. Yani buradan maçı almaları oldukça zor. El Primo üzerime doğru geliyor. Orada süperim geldi. Atamadım ama şimdi birazdan doğacağım için orada kendisi indireceğim. Mümkün değil El Primo gibi tank bir karakterin o kadar hasar çıkarması ve karşılaşmayı kazanıyoruz. Artık 8 saniye kaldı. Barley'den şurada bir skor alalım. Son kez şöyle birisini öldürerek bitirelim. Orada 2'de 2 aldım ve karşılaşmayı da kazandık. Savunan taraf avantajlı. Sadece ilk maç bayağı bir kötü oynadık.
Evet.
Ben de çok tutturamadım orada. O yüzden karşılaşmayı kaybettik. Bu kadar arkadaşlar bu video. Bu akşam için atacağımız son videoydu bu. Günde 2 tane video atıyoruz bildiğiniz gibi. Bir öğlene doğru atıyoruz, bir de akşamları atıyoruz. Sizi gün içerisinde videosuz bırakmamak için. Biz tabii ki bu akşam video çekmeye devam edeceğiz. Yarın için sizlere yeni videolar, daha güzel videolar hazırlamaya çalışacağız. İnşallah videolarımızdan memnun kalıyorsunuzdur. Eğer memnun kalıyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Videoların devamından haberdar olmak için, bizlere destek olmak için, videolarımızın karşılığını alabilmemiz için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.